Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle bir gözleme hazırlayacağım. Mayalı. Ee, burada irmiğim var. Yarım kase. Kuru maya hazırladım kabımda. Burada e, bir kaşık maya kullandım. Yemek kaşığı. Biraz tuz şeker. E, biraz da ılık su. Unumu koyacağım. Siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ben yaklaşık on iki bardağı kadar koydum. Çünkü çok yaptım. Bu hamurun kıvamı güzel oluyor arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Unumu koyduktan sonra yavaş yavaş hamurumu toparlayacağım. Sonra mayalamayı bırakacağım. Su bardağıyla ölçeceksiniz. Çok fazla yapacaksınız eğer on on iki bardak koyacaksınız. Az yapacaksınız mesela altı bardak yeterli. İrmiğimi de ekledim. Bu incecik olan irmiklerden kullandım. Çünkü bu daha e, hamur sertleştirmiyor. Tuz koydum. Bir tatlı kaşığı tuz. Süt varsa bir bardak ılık süt koyabilirsiniz. Eğer yoksa yoğurt da olabilir. Yarım kese yoğurt ya da bir çay bardağı yoğurt.
Şimdi hamurumu yavaş yavaş yoğuracağım. Toparlayacağım. Sonra tezgahın üstünde elimle yoğuracağım. Su yavaş yavaş ekleyerek yoğuracağım. Makineniz varsa makinede, makinede e, olur. Ama elimle tezgahın üstünde güzelce yoğuracağım hamurumu. Kıvamı e, kulak memesinin kıvamında olması gerekiyor. Çok sert olmayacak. Yumuşak olacak biraz. Hamur Hamurumu yoğurduktan sonra mayaladım. Yaklaşık yirmi dakika mayalandı. Gördüğünüz gibi. Üzerine biraz yağ sürdüm. Streç filmiyle kapattım. Üzerine bir bezle koydum. Alıyorum, biraz sıvı yağ alıyorum. Ellerime sürüyorum. Bize, bizeleri ayırıyorum. Bu hamurdan gerçekten çok çıktı e, ekmeklerim. Bir sürü yaptım. Siz de daha küçük seviyorsunuz, küçük yapabilirsiniz. Alıyorum tepsimi. Biraz yağ sürüyorum üzerine, altına da. Küçük küçük bezelere ayıracağım. Aynı şekilde devam edeceğim. Hamurun kıvamı böyle bu şekilde gördüğünüz gibi aynı şekilde olması gerekiyor. Ben elimle yoğurdum. Siz makine varsa makineyle yapabilirsiniz. Ama güzelce yoğurdum hamurumu. Su yavaş yavaş ekleyerek. Sonra dinlendirdim. İçini hazırladım ben. Sebzeleri soteledim. Havuç, kabak, rendelenmiş kabak, rendelenmiş havuç. Onları hepsi soteledim soğanla, biberle. Bezelerimi dinlendikten sonra biraz dinlendikçe daha e, çok mayalanıyor. Alıyorum bir tane.
Böyle açıyorum biraz. Sonra tekrar bırakıyorum. İkinciyi de alıyorum, biraz açıyorum. Aynı şekilde devam edeceğim. Sonra dinlendikten sonra içini dolduracağım. Arkadaşlar burada hamurumu dinlendikten sonra aldım bir tane, açıyorum. Biraz daha ince açıyorum. Hazırladığım e, sebzeleri, sotelediğim sebzeleri alıyorum, ortasına koyuyorum. Siz ıspanaklı yapabilirsiniz mesela, güzel olur. Kenarlarından topluyorum böyle içe doğru. Sonra çeviriyorum. Biraz dinlendireceğim. Tekrar ikinciyi alıyorum. Aynı şekilde içine doldurup kapatıp dinlendireceğim. Hamurun kıvamı gayet güzel. İrmik, e, irmik ince olmalı. Hamur e, yumuşak olsun diye. Kalın olursa sert olur hamur. Sertleşiyor. Çekiyoruz çünkü suyu. Böyle toparlıyorum. Kenarlarından biraz yavaş yavaş çekiyorum ortaya doğru. Sonra böyle ters çeviriyorum. Üçüncüyü de aynı şekilde, hepsi aynı şekilde devam edeceğim. Bitirdikten sonra dinlendireceğim. Biraz beş dakika.
Bu hamur bayağı e, şeylerim çıktı. E, gözlemeler ya da mayalanmış ekmekler. Tavada pişireceğim. Böyle dinlendikten sonra alıyorum bir taneyi, açıyorum. Oklavaya gerek yok, merdaneye gerek yok. Sadece elinizle yapabilirsiniz. Burada biraz unla e, irmik karıştırdım. Onları da üzerine sürüyorum. Daha böyle kıtır kıtır oluyor. İçi de yumuşacık oluyor bu gözlemelerin. Sonra alıp tavaya doğru tavamı hazırladım, ısıttım.